Yayınlanan taziyeyi reddedip terör saldırısından ABD'yi sorumlu tutan İçişleri Bakanı'nın grup konuşmasında Amerika'yı müttefiklikten çıkartan Cumhur İttifakı ortağının ve tüm bunlar olurken de dostu Biden ile Bali'de sohbete oturup taziyeleri kabul eden Sayın Erdoğan'ın kendi aralarında bir ortak anlayış ve dil ile hareket etmelerini beklemek de en doğal hakkımızdır. Sayın Erdoğan'ınki doğruysa diğerleri nedir? Diğerlerininki doğruysa Sayın Erdoğan'ınki nedir? Diğerlerininki doğruysa o zaman İncirli Malatya'daki sistemi niye kapatmıyorsunuz kardeşim? Sayın Erdoğan'ınki doğruysa bu keşmekeş niyedir? Ez cümle her alanda yalpalamaları ve zikzaklarıyla artık başımızı döndüren bu iktidardan hiç olmazsa böylesine acı bir terör olayında biraz devlet ciddiyeti, biraz disiplin, biraz da ilkeli bir